Selam, selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün yine taşınacağımız evdeyiz. Umi. Şimdi yine babamlar minik şaka ama bu sefer halam ve annem tuvalette. Ama bu sefer maalesef ki buraya giremeyeceğiz çünkü taşımaya başladık. Burada makine var. Hemen şu tuvaletteler. Işığı kapayım ya? Hayır. Çok kızarlar. Şimdi onunla da saklanacağız. Arkada müzik çalıyor. Çünkü İnşallah telif yemeyiz. Dur lan dur. Arkadaşlar çünkü sıkılıyoruz. O yüzden müzik açıyoruz. Arkadaşlar şimdi nereye saklanabilirim? Bunlar bütün zamanını mutfakta geçiriyor. Babama mı yapsam acaba? Evet evet babama babama. Babama yapalım. Babam şu an yukarıda, yukarı çıkacağız. Ben bir şeye bakacağım diyeceğim. İşte orada. Babam yukarı zaten beni görecek. Ya ben bu müziğin sesini. Babam beni zaten her türlü görecek. Baba videodayım. Ah. Videodayım bugün. Burada ne yapıyoruz? Onu göstereceğim. Sen ne yapıyorsun baba orada? Temizliyor mu orayı? Nasıl plan yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz bilmiyorum. Eh. Ben mutfağa gidiyorum. Bakayım. Ancak ben terasa çıkayım. Evet, yeni evin vlogunu yakında atacağım. Arkadaşlar şimdi babam hemen şu kapının arkasında anahtar buldum arkadaşlar. Dur şöyle numaralar var, onları göstermeyelim. Şöyle bir anahtarımız var. Şimdi buradan yavaş yavaş girmem gerekiyor. Orada orada. Olmaz olmaz. Terliği çıkarmam gerekiyor.
Anne. Anne.
Ah!
Nereye gittin lan?
<laughs> Ya arkadaşlar yakalandık ya.
Oğlum.
<laughs> Ya ben niye he dedim ki? Benim salaklığım işte. Ha, buldum abi. Şimdi sıçacağız.
Yeter artık ya. Bana karışmayın.
Evet, ben ev, evin vlogunu atıyorum. Buraya gireyim. Girmem ki.
Anne sen hiçbir şey demedin. Anne diyeyim kızım ya.
Şöyle geziyoruz. Ne yapacağım ya?
Şuradan depoyu da çekersen. Çok ses çıktı. Tamam, bitti bitti. Çıkalım biraz. Öbür kayıtta görüşürüz.